Makasih Salim.
Sama-sama. Ya, silakan.
Ya, thank you. Ah, gak apa-apa, gak apa-apa.
Silakan.
Endonezya'DA NE İŞ YAPABİLİRİM adlı video serimizin sıradaki videosu arkadaşlar. Burası benim arkadaşımın yeri. İsmi Salim. Akşam kafesi bu. Yavaş yavaş göstereceğim şimdi size. Bazı yerlerde sesi kısacağım. Çünkü müzik çalıyor, rahatsız olanlar oluyor. Böyle müşteri. Evet, bu Salim benim arkadaşım. Bali'nin yerlisi. Eşi ve çocuğu. Mekanı gösteriyorum şimdi size. Ufak ufak. Buradan bayağı bir geniş. Müşteriler de var. Yeni açıldı zaten. Akşam 7 gibi açılıyor burası. Bu arkadaş da motor kazası geçirmiş. Geçmiş olsun. <clears throat> Şimdi ben burada oturacağım arkadaşlar. Birazdan anlatacağım şimdi size. Selamünaleyküm Salim.
Salam.
Berapa hari di toko? Total.
200.
200. Oh, dua hari ya. 200 metre burası arkasıyla beraber arkadaşlar. Total how much spend? One 300 juta. Ya. 300 milyon yani 300 juta. Komple burayı dizmiş. Zaten arkayı da gösterdim size. Bu Salim arkadaşımız Müslüman. Bali'nin yerlisi. Selam Turki. Ve aleyküm selam. Makasih ya. Thank you.